Emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? Tarih belli mi? iki bin yirmi bir Kurban Bayramı emekli bayram ikramiyesi ne zaman ödenecek? Bu konuda şimdi sizlere bilgi vereceğiz değerli izleyicilerimiz. Dini bayramlarda vatandaşlara sağlanmakta olan Kurban Bayramı emekli bayram ikramiyesi ödeme tarihleri şimdiden vatandaşlar tarafından araştırma konusu haline geldi. Yılın ilk bayramında zamlanarak bin yüz T L olan ikramiyelerin sahipleri bu kapsamda detayları emekli bayram ikramiyeleri ne zaman yatacak sorularıyla gündeme taşıyor. yirmi Temmuz tarihinde idrak edilecek olan bayramdan önce ödemelerin hesaplara yapılacağı biliniyor. Buna göre emekli bayram ikramiyeleri ne zaman, ayın kaçında ödenecek, yatacak? Bu konuda videomuzda sizlere bilgi vereceğiz değerli izleyicilerimiz. Bu yılın ilk bayram ikramiyesini zamlı olarak Mayıs'ta alan emekliler şimdi de gözünü ikinci ödemeye, yani Temmuz ayında idrak edilecek Kurban Bayramı öncesine çevirdi. Bilindiği üzere bu sene Temmuz ayı emekliler için ikramiye ve zam ayı olacak. Tarih yaklaşırken bu noktada emekli bayram ikramiyeleri ne zaman yatacak soruları cevap aramaya başladı. İşte Kurban Bayramı emekli bayram ikramiyeleri ödeme tarihleri ve tüm detaylar videomuzda değerli izleyicilerimiz. Bu yılın ilk bayram ikramiyesini zamlı olarak Mayıs'ta alan emekliler şimdi de gözünü ikinci ödemeye çevirdi. Temmuz emekliler için ikramiye ve zam ayı olacak. Tüm emekliler Kurban Bayramı öncesi bin yüz lira ikramiyeyi ceplerine koyacaklar. İkramiyeden sadece mevcut emekliler değil, yeni emekliler de yararlanacak değerli izleyicilerimiz. İkramiyeden yararlanmak için bayramın içinde bulunduğu ayda emekli aylığının bağlanması gerekiyor. Bu yıl Kurban Bayramı yirmi Temmuz ila yirmi üç Temmuz'a denk geliyor. Bu kapsamda Kurban Bayramı ikramiyesi Temmuz'da emekli aylığı bağlananlara da ödenecek. Bunun için en geç Haziran sonuna kadar emeklilik başvurusu yapmak gerekiyor. Haziran'da emeklilik için başvuranlar bu yılki ikinci ikramiyeyi cebine koyabilecek. Emekli aylığı Temmuz'dan sonra bağlananlar ise önümüzdeki yıldan itibaren ikramiye almaya başlayacaklar. Peki kime ne kadar ödenecek? Emekli bin yüz T L. Ölüm aylığı yüzde yirmi beş hisseyle alanlara iki yüz yetmiş beş lira, ölüm aylığını yüzde yetmiş beş hisseyle alanlara sekiz yüz yirmi beş T L, ölüm aylığını yüzde elli hisseyle alanlara beş yüz elli T L verilecek.
Değerli e, izleyicilerimiz, Kurban Bayramı ikramiyesinin büyük ihtimalle on iki Temmuz ila on dokuz Temmuz tarihleri arasında ödenecek değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Kurban Bayramı ikramiyesi büyük ihtimalle on iki Temmuz ila on dokuz Temmuz tarihleri arasında ödenecek. Tam tarihi ise Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı duyuracak. Haziran ayı sonuna kadar e, emeklilik başvurusu yapanlara Temmuz'da maaşlarının bağlandığı tarihte bin yüz lira tutardaki ikramiye de yatırılacak değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Ee, böyle önemli bilgiler ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.